Pro Tools penceresinin sağ alt köşesinde yatay ve dikey zoomlar mevcuttur. Projenizi bu zoomlar aracılığıyla kolayca kontrol altına alabilirsiniz. Hemen örnek gösterelim. Burada eksiye bastığımızda yatay zoom out. Artıya bastığımızda ise yatay olarak zoom in. Bunun kısa yolları ise R harfi zoom out, T harfi ise zoom in'dir. Bu bölgede ise eksiye bastığımız anda dikey olarak zoom out, artıya bastığımızda ise dikey olarak zoom in'dir. Bunun kısa yolları ise kontrol ve alt tuşuna basılı tutarak aşağı oka bastığımızda zoom out, yukarı oka bastığımızda ise zoom in'dir. Şimdi gelelim Pro Tools'un sol üst kısmında yer alan zoom kontrollerine. Audio Zoom In, projenizde bulunan ses dosyasına dikey olarak zoom in yapar. Audio Zoom Out ise projenizde bulunan ses dosyasına dikey olarak zoom out yapar. MIDI Zoom In, projenizde bulunan MIDI dosyasına zoom in yapar. Bunun için MIDI dosyasının görünümünü not diyoruz ve zoom in yapalım. Zoom out ise MIDI dosyasına zoom out yapar. Tekrar geri alalım. Audio ve MIDI Zoom in Zoom out'ların hemen altında yer alan 1, 2, 3, 4 ve 5 rakamlar ise zoom presetleridir. Görelim. 1'e bastım. 2'ye bastım. 3, 4 ve 5. Zoom Toggle seçili kanala veya alana zoom yapar. Önce kanalın tamamını seçelim ve Zoom Toggle'a tıklayalım. Geri alıyorum. Şimdi de belirli bir bölgeyi seçip görelim. Şimdi normal şartlarda Zoomer Tool edit araçları içerisinde ele alınmaktadır. Konu bütünlüğü olması adı altında bu videoda bahsetmek istedim. Zoomer Tool'da iki farklı seçenek karşımıza çıkmaktadır. Seçeneklere mouse'umuzun sağını tıklayarak erişebiliriz. Normal Zoom, mouse'umuzun soluna tıkladığımızda yatay olarak zoom in yapmaktadır. Eğer alt tuşuna basılı tutarak yine mouse'umuzun soluna tıkladığımızda yatay olarak zoom out yapmaktadır. Single Zoom ise mouse'umuzun soluna basılı tutarak seçtiğimiz bölgeyi yatay olarak zoom in yapar.